Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Ayvaz. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Farz bir namazı vaktinde kılmaya eda, vakti geçtikten sonra kılmaya kaza, bozulan bir namazı tekrar kılmaya da iade denir. Bir namaz ya bile bile kasten kılınmayıp kazaya bırakılır veya bir özürden dolayı kazaya kalır. Bir vakit namazı kasti olarak kılmayıp kazaya bırakmak büyük bir günahtır. Böyle bir hareketten uzak durmalıdır. Bu çeşit bir hatanın işlenmesi durumunda bir an önce kaza edilmeli, borçtan kurtulmalıdır. Çünkü ölümün ne zaman gelip çatacağı belli olmaz. Ölüm gelip de hazırlıksız yakalarsa ahirete borçlu olarak gidilmiş olur. Bu şekilde kılınmayan bir namaz her ne kadar kaza edilmekle borçtan kurtulunmuş olunsa da işlenen günah için ayrıca tövbe istiğfar edip Allah'tan af dilemek lazımdır. Bunun için hem kaza hem de tövbe edilmelidir. Unutmak, uyku veya meşru bir mazeretten dolayı vaktinde kılınamayan namazlar da hatırlandığı veya meşru özür geçtikten sonra fazla vakit geçirmeden kaza edilmelidir. Bazı özürler vardır ki bu hallerde kılınmayan namazlar daha sonra kaza edilmezler. Kadınların adet ve lohusalık hali, beş vakit devam eden sara veya cinnet hali bu çeşit özürlerdendir. Vakti içinde kılınmayan beş vakit namazın kazası farz, vitir namazlarının kazası vacip, sünnetin kazası da sünnettir. Kazası sünnet olan yalnız sabah namazının sünnetidir. Zamanında kılınamayan bazı vakit sünnetleri de daha sonra kılınarak kaza edilir. Mesela cemaate yetişmek için öğle namazının ilk sünneti kılınamadığı takdirde farzı kılıp iki rekat sünnetten sonra ayrıca kılınır. Cuma namazının ilk sünneti hutbeden önce kılınamadığı zaman yine Cuma'nın iki rekat farzından sonra kaza edilerek kılınır. İki rekat kılınarak yarıda bırakılan öğlenin veya Cuma'nın ilk sünnetleri aynen bu şekilde dört rekat olarak kaza edilir. Bu sünnetlerin dışındaki diğer vakit namazlarının sünnetleri kılınmadıkları zamanlar kaza edilmezler. Mesela ikindi ve yatsı namazının sünnetleri farzdan önce kılınmadıkları zaman daha sonra kılınmazlar. Kaza namazları ne şekilde kazaya kalmış ise aynı şekilde kılınacaktır. Sabah iki, öğle dört, ikindi dört, akşam üç, yatsı dört ve vitir üç rekat olarak kaza edilir.
Her kaza namazı için belirli bir zaman veya mekan tayin edilmez. Yani ikindi namazının kazası ikindi vaktinde kılınır diye bir sınır yoktur. İstediğiniz zamanda kılınabilir. Kaza namazını kılarken ikindi namazının yatsıdan önce veya öğlenin sabahtan sonra kılınması gerekir gibi bir şart da yoktur. Fakat kerahat vakti dediğimiz zamanlarda kılınmamasına dikkat edilir. Bu vakitlerde güneş doğduktan kırk beş dakika sonraya, güneş batmadan kırk beş dakika önceye kadar ve güneş tam tepede olduğu zaman öğle vaktinin otuz dakika öncesinden öğle namazı vakti girişine kadar namaz kılınması hoş görülmemiştir. Bunların dışındaki bütün zamanlarda kaza namazı kılınabilir. Kaza namazları nasıl kılınır? Vaktinde kılınamayıp kazaya kalan namazları altı vakti bulan veya daha çok olan bir kimse kaza namazları arasındaki bir sıra gözetmediği gibi kaza namazları ile vakit namazları arasında da bir sıra takibi yapmaz. Namaz kılmanın mekruh olduğu üç kerahat vaktinin dışında istediği ve müsait olduğu her zaman kılabilir. Çünkü kaza namazları için belli bir vakit yoktur. Mesela vaktinde kılınamamış olan bir ikindi namazı yatsıdan sonra, bir yatsı namazı da öğleden sonra kılınabilir. Kaza namazlarını kılarken vakti belirlemeye gerek yoktur. Bu çok zor olacağından kolay olanı yapmak daha uygundur. Bir kaza namazı şöyle niyet edilerek kılınır. Mesela niyet ettim Allah rızası için vaktine yetişip de kılamadığım ilk öğle namazının yahut son öğle namazını kılmaya. Böylece kazaya kalmış olan namazlar ya ilk kazaya kalmış olanından başlanmış olur veya en son kazaya kalmış olanından başlanmış olur ki her iki halde de belli bir düzene göre geçmiş namazlar kılınarak azalmış olur. Daha kolay olması bakımından üzerimde olan bir öğle veya ikindi namazını kaza ediyorum şeklinde niyet etmek de yeterlidir. Bir vaktin namazı kaza edileceği zaman önce bir ezan okunur. Sonra kâmet getirilerek kılınır. Birden fazla kaza namazı kılınacağı zaman da Hepsi için bir ezan kâfi gelirken, her farz namazı için ayrı ayrı kâmet getirmek sünnettir. Kazaya kalmış olan namazların kaç vakit olduğunu kesin olarak bilemeyen kimse, galip tahmine göre hareket eder. Sayı bakımından tam bir tahmin yapamıyorsa, üzerinde kaza namazı kalmadığı kanaatine varıncaya kadar kılar. Aynı namazları kazaya kalmış olan kişiler bu namazı cemaatte kılabilirler. Fakat farklı farklı namazları kılmaya kalkanlar tek bir cemaat olamazlar. Ayrı ayrı kılmaları gerekir. Kaza namazlarını mümkünse evde kılmayı tercih etmelidir. Şayet bu namazlar mazeretsiz olarak kazaya bırakılmışsa bir günah sayılacağından bunu teşhir etmek uygun olmaz. Konuyla ilgili soru ve görüşlerinizi lütfen yorum kısmına yazınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.